Toplama 6 ile arkadaşlar birlikteyiz. Hemen sorumuzu çözelim. Toplama işlemi, dikkat edelim, hata yapmayalım. Hemen sorumu okuyorum. Yandaki toplama işlemine göre A, B, C, D, E, F, G toplamı kaçtır? Yok yok, onlar yok. Onları ben birazcık artırdım. Biraz uykum geldi. Enerjim gelsin diye birazcık şöyle yaptım. Senin de uykun gelirse bir canlan. Uykulu uykulu soru çözülmez. Arkadaşlar hemen bakalım. A, B, C toplamını sormuş. Ben de çözerim. Ne yapacağım? B ile 2'yi topluyorum 0. Yani 10 oluyor. B'nin alması gereken değer tabii ki 8'dir. B'yi 8 buldum. Bunu yazıyorum arkadaşlar. Bazen karıştırıyorsunuz A'nın, B'nin, C'nin değerini. En güzeli altına, sağına, soluna bir şey yazmak. Evet, hepsini toplayacağım. Sıkıntı yok ama bazen biriyle birini topla, biriyle birini çarp diyor. O yüzden bu alışkanlık da güzel. Bende şöyle bir şey var. Sorun varsa çözüm de vardır. Hata yapmamak için elimizden geleni yapacağız. 8, 2 daha 10. Tamam. 10'un 0 elde var 1. 5, 1 daha 6. 6 ile C'yi toplayacağım 3 olacak. Yani 3 olacak. 13 olacak. Yani C'nin alması gereken değer 6 ile neyi toplarsam 13 olur. 13'ten 6'yı çıkarırım. C'nin alacağı değer tabii ki 7'dir arkadaşlar. 6 elde 1 ile 6 oldu. 7 daha 13. 13'ün 3'ü elde var 1. 7 1 daha 8. 8 ile neyi toplarsam 4 yani 14 olur. Tabii ki 6. Burada A'nın alması gereken değer de arkadaşlar 6'dır. Peki bize ne sormuş arkadaşlar? A, B, C toplamı bak. 6, 7, 8 yine ardışık doğal sayı. 3 kere 7'den toplam 21'dir. Yani Bursa şıkkıdır arkadaşım. Hemen sıra sende 6'ya, senin soruna bir bakalım. Bir ben bir sen biliyorsun artık, iyice öğrendin. Evet arkadaşım, sen de kendi sorunu çöz. Yorumlara da doğru cevabın şıkkını yazmayı unutma. Hemen bu sorunun çözümüyle bir sonraki videoda görüşelim.